Orta vadeli programdaki hedefimiz 250 değildi.
250 ile.
250 değildi, daha aşağıda bir rakamdı. Fakat Cumhurbaşkanımız 2021 yıl sonu ihracat rakamlarının değerlendirmesinde yeni hedefi OVP'nin de dışına çıkartarak 250 olarak koydu. Biz şimdiye kadar ihracatın yakalamış olduğu performans aslında biz bu 250'yi yakalama konusunda bir tereddüt yaşamıyorduk. Hala yaşamıyoruz. Hatta üzerine çıkabileceğimizle alakalı bazı analizler ve beklentiler, tahminler de yapıyorduk. Fakat son dönemlerde özellikle uluslararası piyasalarda, özellikle Türkiye'nin ihracat yaptığı önemli pazarlarında ekonomilerinde bazı yavaşlamalar görüyoruz. Bunu çok söylemek istemiyorum ama işte teknik olarak resesyon olarak tanımlayanlar var, yavaşlama olarak tanımlayanlar var. İşte Amerika üst üste iki çeyrektir küçülüyor. Şimdi bu teknik olarak bir resesyona girme anlamına geliyor.
Aslında kendileri çok da kabul etmiyor. Fed ve Hazine Bakanlığı.
Ama mesela yani teknik tabir olarak anlamı bu ama kabul etmez.
Evet.
Üçüncü çeyrekte büyür, dördüncü çeyrekte belki büyür ama teknik olarak baktığınız zaman anlamı bu. Fakat olmasa da bir yavaşlama söz konusu. Şimdi IMF dünya büyüme tahminlerini ve dünya ticaret büyüme tahminlerini aşağı yönlü revize ediyor. Şimdi bu bizi tabii ihracatta zorluyor. Çünkü bizim ihracat yaptığımız ülkelerdeki talebin azalması ister istemez bizi burada etkileyebiliyor. Bizim ihracatımızın %55'i Avrupa Birliği ve Avrupa Birliği üyesi olmayan Avrupa ülkelerine, yani yarısından fazlasını biz buraya ihraç ediyoruz. Dolayısıyla buradaki bir yavaşlama bizi doğrudan etkileyebiliyor. O açıdan biz 250 milyar dolarlık hedefimizi koruyoruz. Üzerine çıkmayla alakalı beklentilerimiz konusunda şu an bir bekleme içerisindeyiz. Onu kamuoyuyla çok paylaşmadık. Üzerine çıkabiliriz, ne kadar çıkabiliriz diye ama tahminlerimizde vardı bir beklentimiz. Dolayısıyla bu hedefi şu an koruyup yakalayacağımıza inanıyoruz.
Farkında olup bunu çözme konusunda 24 saat çalışan bir siyasi iradenin varlığı.
Yani yatırım mallarında bir artış söz konusu. Bunun anlamı şu, kapasite artırımına gidiyor Türkiye. Bir noktadan sonra bu üretime dönecek. Üretime döndükten sonra ihracata dönecek. Tabi bunlar hep biraz zaman alıyor. Şimdi bugün yaptığımız yatırımlar veya başlattığımız yatırımlar 2 sene sonra ihracat rakamlarına yansıyor. 1 sene sonra ihracat rakamlarına yansıyor. Şu an inanılmaz bir yatırım iştahı var. Türkiye'nin son 10 yılına baktığınız zaman ortalama enerji ithalatı 35-40 milyar dolar civarındadır.
Doğru.
Geçen sene 51 milyar dolar oldu. Bu yıl bu rakamlarla ilk projeksiyonlarımız 100 milyar dolara çıkacağı yönünde. Şimdi şöyle bir şey yapılıyor. Biz ne zaman ihracat rakamlarını açıklasak hemen karşısında ben o ihracat rakamlarının içerisinde zaten ithalat rakamlarını açıklıyorum.
İthalat.
Yani ithalat rakamlarını niye söylemiyorsunuz diye bazıları bizi eleştiriyor. Ben de söylüyorum. Benden sonra tim başkanı konuşuyor, o da söylüyor. Hepimiz söylüyoruz. Şimdi ama ithalat rakamlarına bakmamız lazım. Biz ne ithal ediyoruz? Şimdi ortalaması 35-40 milyar dolar olan enerji ithalatı geçen sene 51 milyar dolar, bu sene 100 milyar dolara çıkıyor.
Bizim 10 yıllık ortalama enerji fiyatlarımızın üstünde bir rakam olsa, yani 50 olsa, 60 olsa dahi biz bu sene zaten aslında cari fazla yılın tamamında yaptığımız hesaplamalarda veriyorduk. Burada bir problem yok, yani biz cari fazlaya gidiyorduk. Fakat enerji fiyatlarının gelenekselin 3 katı, yani 35 milyar dolar olarak hesaplarsanız 3 katına, geçen seneye göre 2 katına çıkması bizde bir cari açıkta bir sorun oluşturdu.
<laughs> Devam edin.
Mesela şimdi bu sene büyüme rakamlarını herkes tahmin ediyor. Çin mesela son 40 yılın en düşük büyüme rakamlarıyla karşı karşıya. Son 40 yılın. Şimdi dolayısıyla ülkelerin küçüldüğü bir ortamda Türkiye'nin %5 büyüme hedefini koruması ve bu %5 büyüme hedefinin yanında ihracat hedeflerini koruması gerçekten önemli bir şey.
İhracat ya.
Dünyadaki fiyat artışları, bizdeki fiyat artışları, dünyadaki enflasyon oranları, bizdeki enflasyonu ister istemez vatandaşımız konusunda şikayetlere sebep olabiliyor. Bunu anlıyorum. Ama herkesin uğraştığı bir konu. Ama biz bir taraftan bu enflasyonla uğraşıyorken bir taraftan da büyüme ve ihracattaki büyümemizden de taviz vermemeye çalışıyoruz. Buradakilerin hepsi iş insanı, iş dünyasıyla iştigal edenler cirolarına, kapasite kullanım oranlarına, kapasitelerine soralım. Burada bizim il başkanımız da sanayici. Hepsi mukayese edilmeyecek şekilde büyütmüşler işlerini. Kapasite artışına gitmişler, cirolarımızda artış var. Dolayısıyla gelecekle alakalı da artış yönünde bir beklenti söz konusu.
Tabii Sayın